Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Böyle arkadaşlar. Bugün Tarık kankamla beraber arkadaşlar silahımızla abi duvarları böyle yıkacağız ve para kazanacağız arkadaşlar. Sunucunun birincisi olacağız. Hadi bakalım abi videoya başlayalım o zaman. Evet, başlayalım abi. Bakın benim şu anda dokuz tane kurşunum var abi. Şimdi buradaki hedefleri vurarak Ferited ailesi grupmanımızı geliştiriyoruz abi. Silah yeteneğimizi geliştiriyoruz ve her hedef vurduğumuzda iki tane mermi veriyor bize, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, böyle gelişiyoruz. Evet abi, elimizdeki silaha bak Tarık ya. <laughs> Bu ne oğlum böyle? Bu nasıl bir silah böyle? Evet kanka, su tabancası. Evet arkadaşlar, şu an elimizde su tabancası var. Ama videonun ileriki dakikalarında arkadaşlar daha güzel silahlarımız olacak. Hemen abi silahlarımızla şöyle duvarları parçalayalım. Bakın abi Minecraft duvarları var abi burada bildiğiniz. <laughs> Bu Minecraft duvarlarını parçalayacağız Ferited ailesi ve bu Minecraft duvarlarını parçaladıktan sonra arkadaşlar en sondaki kupaları alıp abi daha da gelişeceğiz. Evet, o kupalarla yumurta açabiliyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta açabiliyoruz. Oğlum bak, Tarık'ın otuz dokuz mermisi var. Benim elli bir mermim var. Tarık sen noobsun. Ben proyum kardeşim, haberin olsun. Aha, hayır noob değil. Aha, Tarık konuşamadı arkadaşlar. Bu arada Ferited ailesi ya. Kendimi biraz daha geliştirmem lazım herhalde. Çünkü arkadaşlar şu an elli bir mermim var. Yani her silahla vurduğumda arkadaşlar elli bir canını götürüyorum duvarların. Ve bu yeterli değil abi. Bu yeterli değil benim canım, güzel biricik ailem benim. Şöyle yüz elli mermi aldık. O iki yüz mermimiz de oldu. Şöyle birazcık arkadaşlar grupman kasalım abi. Tamamdır Ferited ailesi. Onu bakalım abi. Şu an iki yüz iki yüz vuruyorum abi. iki yüz iki yüz vuruyorum. Şöyle kıralım arkadaşlar duvarı. Tamamdır Ferited ailesi. Of of abi, duvarı var ya parçaladık ya. Bu ne abi ya? Çakıl duvar neden ne kadar zor kırılıyor böyle ya. <laughs> Çakıl duvar. Oo tamamdır abi, bir kupamız oldu. Tamamdır Ferited ailesi. Bir kupa kazandık arkadaşlar. Bu arada bir sonraki bölümü açmak için Tarık on kupamız olması lazım. Ee, çok kolay. Evet arkadaşlar, gerçekten çok kolay. Oo abi bak, yeni silahlar da var burada. Glock blok var arkadaşlar. Glock on dokuz var. Çok iyi Ferited ailesi ama onlar için abi bayağı e, mermi kasmamız lazım herhalde Glock on dokuz için. Hemen abi şöyle beş tane kupa aldık. Hadi abi dört kupa sonra Ferited ailesi. dört kupa sonra arkadaşlar yeni bölümü açıyoruz. Bakayım yumurta. Oo arkadaşlar burada petler var. Dur bir tane açmak istiyorum abi. Hadi güzel bir şey. Anam tavşan geldi. Abi niye tavşan geldi ya? Abi çok kötü bu ya. Neyse arkadaşlar bunu takalım abi vücudumuza. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tavşanımız oldu. Bu tavşan sayesinde o bak direkt kırabiliyorum. Bak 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 direkt kırıyorum arkadaşlar. İşte bu. Abi bayağı geliştim. iki yüz iki yüz kırıyorum. Tarık bak sen noobsun ama ben proyum kardeşim. Hızlı hızlı kırdım. Ee, sen öyle zannet, ben de proyum. Hayır sen pro değilsin abi. Evet Ferited ailesi. Şöyle gelişmeye devam edelim abi. Sık sık sık. Oha bakın abi, her grupman vurduğumuzda Ferited ailesi artık beş mermi beş mermi veriyor. Gördünüz mü? Ee, beş mermi beş mermi veriyor. Evet arkadaşlar Tarık sana vermiyor kardeşim, bana veriyor. Evet pardon karıştırdım. <laughs> Tarık kendin de karıştırma beni. O bakın bakın orada bir adam var abi. bin üç yüz yetmiş bir mermisi vardı abi. bin üç yüz yetmiş bir mermisi var. Baksanıza abi. iki dakikada var ya direkt kupa kazıyordur. O iki dakikada duvarları parçalıyordur. Evet aşırı pro. Evet abi çok pro demek ki. Şöyle biraz daha vuralım Ferited ailesi. Abi tam ortadan vurduğunuzda, tam ortadan vurursanız abi bayağı puan veriyor. Of abi baba bak biz de proyuz he. Bakın arkadaşlar direkt var ya ateş ettiğimiz gibi duvarları kırıyoruz abi. İşte bu. Abi beş saniye bile sürmedi ya. Aha! Tamamdır abi, yedi kupamız oldu. Böyle hızlı hızlı duvarları parçalayalım arkadaşlar.
Daha sonra abi on kupayı kazanıp bir diğer bölüme geçelim bence, değil mi Tarık? Evet, bir diğer bölüme geçelim, ben bundan sıkıldım. Aha, evet Tarık, ben de sıkıldım kardeşim. Baksanıza beş yüz mermi oldu. altı yüz mermim oldu arkadaşlar. Bakalım bedava ödül var mı? Oh, tamamdır abi. yirmi üç kupamız oldu arkadaşlar ve bu bölümü de açtık Ferited ailesi. Oo bak, bu bölümde ikinci seviye poligon var abi. İkinci seviye poligonda da of on mermi on mermi veriyor. İkinci seviye poligonda on mermi on mermi veriyor arkadaşlar. Efsane canım ailem. Aslında var ya, elimizdeki silah abi su tabancasını değiştirsek mükemmel olur Ferited ailesi. Ama onun için arkadaşlar kupaya ihtiyacımız var abi ya. Bu kadar kupa yetmiyor bize abi. Bize daha yeni silahlar lazım Tarık. Bu ne oğlum böyle ya? Bu ne ya, su tabancası bu. Evet, su tabancası. Evet arkadaşlar, gerçekten su tabancası çok kötü abi ya. Durun bakalım parçalayabilecek mi? Aa bak. Of arkadaşlar, gittikçe zorlaşıyor. Bakın artık duvarların canı on sekiz bin on sekiz bin. yirmi bir bin yirmi bir bin. Abi harbi zorlaşıyor yani. yirmi yedi bin yirmi yedi bin oldu arkadaşlar şimdi. Oğlum bu ne, otuz bin otuz bin oldu. Ama yine de arkadaşlar fena değil ne? Fena değil. O kırk üç bin kırk üç bin oldu. Gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle sona doğru duvarları parçalayamayacağım arkadaşlar. Kendimi geliştirmem lazım olabilir abi. Evet, bunu birazcık zor parçalayacağım. Bundan sonra zaten arkadaşlar biraz zorlaşır gibi. Hadi abi hadi abi hadi abi. İşte bu Ferited ailesi. İşte bu, of, altmış beş bin ya. Ben bunu parçalayabilir miyim? Dur deneyeyim abi, deneyeyim, bir şey olmaz. Denemekten zarar gelmez arkadaşlar. Şöyle parçalayalım abi. on beş bin, on altı bin canı var. altı bin canı kaldı, iki bin canı kaldı. Of abi yetmiş beş bin yok abi. Ben daha da duvar parçalayamam. Birazcık abi kendi e, grupmanımı geliştireceğim abi. Değil mi Tarık? Evet, gelişmemiz lazım. Evet, biraz daha gelişmemiz lazım. Şöyle sık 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 sık. Tamamdır abi. on on veriyor, görmüş olduğunuz gibi on on veriyor. Hadi abi bin mermimiz oldu. Süper abi. bin mermimiz oldu arkadaşlar. Tesir gücümüz yükseldi artık abi. Tesir gücümüz yükseldi. Hemen abi şimdi ne yapacağım Ferited ailesi? Ne yapacağım? Bu ne abi böyle? He, on beş zaferde, yani on beş kupada açılan yumurtaymış. Ben kupamı onda harcamak <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Onda kupamı harcamayacağım. Şu duvarı kıralım abi. yetmiş beş bin canı var. Ama benim için vız gelir tırız gider abi. Benim için vız gelir tırız gider. Tamamdır. Of, doksan bin can mı? Bundan sonra büyük ihtimalle arkadaşlar kupa gelecek. Hadi abi, bundan sonra büyük ihtimalle kupa gelecek. Kırıl abi, kırıl artık, hadi kırıl artık, hadi. Abi çok az kaldı, hadi çok az kaldı. İşte bu. Hadi abi kırıldı. Az kaldı, tamamdır abi. Şimdi abi on sekiz kupamız var. Bunu açsam mı acaba? Açayım mı? Hadi açayım abi. Şansımızı deneyelim. Abi ya çok kötü geldi ya. Ama en kötüsü geldi arkadaşlar. Gerçekten en kötü pet geldi Ferited ailesi ya. Normalde bu petin gelmemesi lazımdı. Neyse abi kırmaya devam edelim. bin altmış yedi bin altmış yedi. Hadi bakalım Ferited ailesi ya. Bu ne arkadaşlar böyle ya. O kadar açıyorum bak. O kadar kupa harcadım. Gitti geri geri en kötü pet geldi. Evet, çok kötü geliyor. Çok şanssızız. Evet arkadaşlar gerçekten çok şanssızız abi. Yani en kötü pet bize denk geldi Ferited ailesi. Gerçekten moralim bozuldu abi ya. Ben moralim bozuldu ya. O kadar güzel petler vardı. Yani en ucuzu geldi bize. En kötüsü geldi arkadaşlar. Her neyse abi kıralım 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 kıralım. Tamam iki bin beş yüz seksen üç bin yetmiş altı altmış bir. O bak baksanıza her vuruşta Deli gibi canı gidiyor duvarın abi. Deli gibi canı gidiyor. Çünkü aşırı proyuz. Tamamdır abi. sekiz kupamız oldu. Bu arada bir sonraki bölümü açmak için yüz kupaya ihtiyacımız var arkadaşlar. yüz kupaya ihtiyacımız var Ferited ailesi. Bakalım yüz kupamız olacak mı ama ilk önce bizim abi bence poligonda birazcık arkadaşlar kendimizi geliştirmemiz lazım. Değil mi Tarık? Evet, kendimizi geliştirmemiz lazım. Aa, tekrardan doğabiliyorum bu arada. Tekrardan doğayım mı? Tamam, tekrardan doğdum arkadaşlar. Tekrardan doğduğunuz zaman Ferited ailesi. Evet, şimdi sıktığınızda on sekiz on sekiz veriyor. Oo, bayağı iyiymiş abi. Bayağı iyi arkadaşlar. Artık on sekiz on sekiz veriyor. Abi yanımızdakine bak, iki bin dört yüz olmuş ya. Tekrardan doğabiliyor muyum? Doğ- doğamıyorum abi. Ama yüz kırk dokuz Robux verirsem abi tekrardan doğmayı aşabiliyorum ama vermeyeceğim abi. Yok, o kadar benim Robux'um yok. Oh, oh, kendimi geliştirebiliyorum. Ama jeton ihtiyacım varmış. He. Abi benim o kadar jetonum yok ki ya. <laughs> Benim o kadar jetonum olsa da kendimi geliştirirdim. Neyse abi, iki yüz mermi, iki yüz elli, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen sekiz, üç yüz. Abi şu an çok iyi gidiyoruz. O ne diyor abi? otuz dakika boyunca damage diyor. otuz dakika boyunca damage potion diyor. E ne oluyor arkadaşlar otuz dakika boyunca? He. Abi dur şunu çevirelim. Bekle bekle bekle, aklıma şimdi yattı. Şu an otuz dakika boyunca abi on kupa verdi. Şu an otuz dakika boyunca arkadaşlar daha fazla vuruyoruz. Daha fazla silahımızın tesir gücü yükseldi yani abi. Damage'ı yükseldi yani. Hasar vermesi yükseldi arkadaşlar. Yani otuz dakika boyunca daha fazla hasar veriyoruz. Dur abi, onu kullanacağım. Duvarları daha hızlı parçalayacağım. Bu arada tekrardan doğabilirim Ferited ailesi. iki bin mermide tekrar doğacağım. Çünkü her tekrar doğduğunuzda arkadaşlar her, daha fazla mermi kazanıyorsunuz ve daha hızlı duvarları kırabiliyorsunuz. Vur abi, vur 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 vur. Baksanıza bin iki yüz altmış olduk bile. bin iki yüz altmış olduk. Dur bakayım, bu gücü deneyeceğim. Abi ne kadar hızlı kırıyor. Abi otuz dakika boyunca şu anda şey özelliğimiz var abi. İksir geldi. Duvarları daha hızlı kırma özelliği geldi arkadaşlar. Artık daha hızlı kırabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Yani mermimiz bin iki yüz altmış ama sanki duvarı öyle bir kırıyoruz ki mermimiz üç yüz bin gibi. Aha! Abi süpermiş Ferited ailesi. Gerçekten süper arkadaşlar. Neyse abi duvarları şöyle patlatalım, kıralım, kır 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 kır. İşte bu Ferited ailesi. Duvarları paramparça ettik abi. Başka ne var abi? Yeni bir ödül var mı? Yok. Burada yeni bir ödül var mı? iki dakika sonra. Abi efsane pet gelecekmiş iki dakika sonra. Onu alırız arkadaşlar. Başka ne yapalım? Başka ne yapalım? Yumurta açacağım ben ya. Abi gözünü seveyim, güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey. <clears throat> Ya aa, yeter artık ya. Abi yeter ya. Abi bu kadar kötü olamam abi. Bu kadar da şanssız olamam Ferited ailesi. Hepsi de uncommon abi. Hepsi de yani en kötü petlerden. Oyunun en kötü petleri abi. O kadar sandık açtı, bize denk geldi. Ya arkadaşlar önceki simülasyon oyunlarında şanslıydım. Ama bu simülasyon oyununda o kadar şanslı değilim. Evet, şanssızsın. Evet arkadaşlar gerçekten şanssızım Ferited ailesi. Tarık ama sen de şanssızsın. Evet ben de şanssızım. Sen de şanssızsın. Evet arkadaşlar ikimiz de şanssızız abi gerçekten ya. Adamdaki pete bak abi. Adamda dört bin mermi var bu arada. Ondaki peti gördünüz mü Ferited ailesi? Ondaki pet baksanız abi, bir de onunkine bakın. Ejderhalı mejderhalı. Bir de bizimkine bakın. <laughs> <laughs> Ağlama ağlama. Olur öyle şeyler. Evet arkadaşlar ağlamayacağım. Bu ne abi böyle? Burası ekipman yeriymiş. Neymiş? Aa, renk değiştirebiliyoruz abi. Renk değiştirebiliyoruz ama hiç gerek yok abi. Kupamı böyle gereksiz yerlere harcamayacağım abi. Kupamızı güzel ve etkili bir şekilde harcamalıyız. Ya benim silah almam lazım abi ya. Ne böyle ya, su tabancasıyla duvar kırmaya çalışıyorum. Su tabancası oğlum mu? Aha! Neyse abi biraz daha kasılmaya devam edelim. yüz zafer lazım abi. yüz kupa lazım. Ya biz yüz kupayı nasıl yapacağız ya? Neyse abi hadi ateş etmeye devam edelim Ferited ailesi. Vur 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 vur. Abi hadi bakalım kaç kaç veriyor? yirmi sekiz yirmi sekiz veriyor. İnanamıyorum abi. Gerçekten çok iyi veriyor. iki bin mermide tekrardan doğacağım arkadaşlar. Ve abi daha çok kasılacağım. iki bin mermide tekrardan doğsam ve daha fazla kasılsam abi ben var ya kesin yüz kupa kasarım abi. Onda bir sıkıntı yok. yüz kupayı kasarım ama benim yeniden doğmam lazım. Tamam, şimdi yeniden doğacağım arkadaşlar. Şöyle tekrardan doğalım. Tamamdır Ferited ailesi. Hem silahımızın tesir gücü arttı hem de abi ooo, otuz otuz iki otuz iki otuz iki veriyor. Efsane. Evet çok iyiymiş, sen pro olmuşsun. Evet abi ben pro oldum. Tarık sende dokuz mermi var kardeşim. Bak kesin rebirth yap. Yani tekrardan kesin doğ kardeşim. Bunlar ne böyle abi? Neyse bunları kapatalım. Abi tekrardan kesin doğ. Bu arada yeni silah alabilir miyim? Dur bakayım abi. Bak Glock on bin abi. Glock almak istiyorum ya. Of aşağıda arkadaşlar baksanıza utaşlar mutaşlar var abi. M dört A bir karbine var abi. Gerçekten efsane silahlar Ferited ailesi. Ama abi onları alamıyoruz çünkü Robux istiyor ve çok kupa istiyor. Alamıyoruz arkadaşlar. Evet olamazdı çünkü çok pahalı. Evet arkadaşlar gerçekten çok pahalı Ferited ailesi. Aşağıda taramalı tüfekleri gördünüz mü abi? Efsaneydi gerçekten de arkadaşlar. O silahlarla herhalde abi duvarı değil direkt map'i kırarız herhalde arkadaşlar. Şu önümüzdeki atış şeyini bile deleriz abi herhalde. <laughs> Hadi bakalım kıralım Ferited ailesi. Kır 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 kır. Oha bak bayağı hızlı kırıyoruz şu anda. Şimdi artık arkadaşlar birazcık kupa kasmak istiyorum. Yani direkt rebirth yapmayacağım. Tekrardan doğmayacağım arkadaşlar. Şimdi birazcık kupa kasacağım ve yüz kupam olduğunda abi yeni bölüme geçeceğim. Artık bizim yeni bölüme geçme vaktimiz geldi Tarık. Öyle değil mi kardeşim? Evet öyle öyle. Evet arkadaşlar bizim artık yeni bölüme geçmemiz lazım Ferited ailesi. Şöyle biraz daha hafif daha kasılalım abi. Hafiften kasılalım. Bu arada yeni hediye gelmiş abi, onu da alacağım. Ee, hafiften daha kasılalım. Şöyle iki bin beş yüz, iki bin altı yüz falan olalım Ferited ailesi. Hatta gerekirse üç binlere çıkalım. üç binlere çıktıktan sonra arkadaşlar var ya abi aşırı gelişeceğiz ya. Mükemmel gelişeceğiz. Şu ödül alalım. Uf, pet geldi. Tamam abi pet geldi, efsane arkadaşlar. Yeni petimiz Universal Megalodon. Gördüğünüz gibi abi efsane. Abi beş x boost veriyor. beş x boost veriyor. Hadi bakalım abi. Of çok hızlı kırıyorum. Çok hızlı kırıyorum arkadaşlar. Abi beş kupam oldu. Oo arkadaşlar süper. elli kupamız oldu. Vur abi vur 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 vur. Gelişme vakti. Gelişme vakti. Abi elli elli mermi veriyor. Abi elli elli mermi veriyor. Efsane bir sürü mermimiz oldu. Ee, sen çok geliştin. Evet ben çok geliştim. Sen az geliştin. Oh, sen noobsun. Ben proyum. Oh, dalga geçme komşudan gelir başına. Aynen gelir kanka aynen. Oh, sen benim gibi çalışmıyorsun ki oğlum. Ben senden çok fazla çalışıyorum kardeşim. Benim silahım senden daha iyi. Bak abi beş bin mermim var ya. beş bin mermi ne demek biliyor musunuz abi? Tak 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 tak. Oh.
Baksanıza abi duvarları direkt parçalıyorum ya. Direkt parçalıyorum ve kazanıyorum abi ya. Oo, elli üç kupamız oldu, süper Ferited ailesi. Hadi bakalım daha da geleceğiz. Bu ne? Oo, yüz zaferde böyle bir sandık varmış arkadaşlar. yüz kupada açabiliyormuşsunuz. Bunu açmayacağım abi ya. Acaba yüz kupamı bunu harcasam mı? Yani adamlar buraya bunu koymuş ki. Yani yeni bölüme geçmek istersen yeni bölüme de geçebilirsin. Ama istersen burada yüz kupayı da sandık açabilirsin demişler. Evet, ben olsam yüz kupaya sandık açarım ve şansımı denerim. Evet arkadaşlar, şansını aslında deneyebilirsin, mantıklı. Ama arkadaşlar ben şansımı bırakmayacağım. İşimi şansa bırakmayacağım tabii ki de abi. yetmiş kupamız var şu anda. yetmiş kupamız var Ferited ailesi. Az daha kasılalım ya. Az daha kasılalım şöyle beş bin, beş bin yüz, beş bin iki yüz. Abi elli mermi elli mermi veriyor. İnanamıyorum gerçekten. elli mermi elli mermi veriyor. Şu anda abi görüyorsunuzdur. elli mermi elli mermi veriyor. Mükemmel abi gerçekten de. Abi baksanıza direkt parçalıyorum ya. Aha, direkt ma ma mahvettim abi ya. Mahvettim abi, şuna bak. beş kupa daha aldım. yetmiş üç olduk arkadaşlar. Abi baksanıza direkt yok ediyorum duvarları ya. Artık aşırı profesyonelim, aşırı iyiyim, aşırı mükemmelim ve süperim abi. Gerçekten süperim Ferited ailesi. Tarık ezik, ben ise e, proyum abi. Ee, sensin ezik, ben proyum. Aynen kanka. Aynen sen prosun, ben beş bin mermiyim. Sen iki bin mermisin. Bir de bana burada proyum diyorsun. Aha, kime pro olduğunu görüyoruz kardeşim. Ee, görürüz bakalım. Oo, Tarık'ın petleri efsane arkadaşlar. Tarık'ta iki tane efsanevi yıldız peti var, gördünüz mü? Tarık'ta iki tane efsanevi yıldız peti var arkadaşlar. Gerçekten muhteşem abi. Tarık'ın petleri şimdi Allah var yukarıda, gerçekten iyiymiş arkadaşlar. Ama benim en azından en azından arkadaşlar o siyahlı olan petim iyi yani. Bak o ejderhalı petim iyi. O Tarık'ta yoktur büyük ihtimalle inşallah. Bu ne abi, açsam mı bunu acaba ya? Açmayın ya da boş verin arkadaşlar. Yeni bölüme geçeceğim ben abi. Hiç böyle şansı bırakmayacağım ve işte bu. Yeni bölümdeyiz abi. Yeni bölüme geçtik. Of of of. Burası biraz zormuş baba bak. Duvarların canı da arttı arkadaşlar. Duvarların canı da bayağı arttı canım ailem. Evet abi bak bak burada arkadaşlar var ya. Daha hızlı kasılıyorsunuz ve efsaneymiş abi. Mükemmelmiş yemin ediyorum burası. Tarık buraya gel. Aa, yüz kupaya ihtiyacım var. Evet yüz kupaya ihtiyacı varmış Tarık'ın ama. Of abi kır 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 kır. Duvarları kır abi. Bu ne? Yeni ödül geldi mi? Gelmedi abi. Yeni ödül gelmedi. Kır abi kır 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 kır. Of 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 çok hızlı kırıyoruz Ferited ailesi. iki yüz bin canı bile olmasına rağmen aşırı hızlı kırıyoruz ve kupamızı aldık işte bu. Bir sonraki bölüm için kaç kupa gerekiyor acaba? Tarık ne yapıyorsun orada? Ee, kasılıyorum. Aa Tarık kasılıyor. Ezik ezik. Aa sen eziksin kardeşim bak. Ben kasıldım şu anda efsaneyim abi. Gerçekten efsaneyim arkadaşlar. Bu neymiş burada böyle? Oh şurada bir yumurta varmış Ferited ailesi. Dur şu bin beş yüz mermiyi de alalım. Ne kadar mermimiz oldu arkadaşlar? yedi bin altı yüz elli sekiz mermimiz oldu. Şunu bir açalım Ferited ailesi. Hop! Ana yine kötü pet geldi ya. Hep kötü petler geliyor, kafayı yiyeceğim abi. Neyse Ferited ailesi. Sağda solda giden ne var canım ailem? Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok sevdiğim gerçeğini unutmayın arkadaşlar. Böyle bir gerçek var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın abi. Bu benim Roblox kanalım. Sizleri çok ama çok seviyorum abi. Sağda solda giden video var. Lütfen arkadaşlar grubumuza katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.